Evet arkadaşlar, bakalım bu bölümde neler yapacağız. Hocanın elinde bir adet ok. Hocam? Çukurda dinliyoruz. Hocam sen görürsün diyor ya. Sen görürsün diyor. Sana bak diyor neler yapacağım ben diyor. Bütün planlarını alt üst edeceğiz diyor. Arkadaşlar hemen şuradan bıçağımızı alıyoruz. Ondan sonra ya burayı niye kilitliyorsun be hocam ya? Yani bizi niye bu kadar... Ya şuradan şu an karşıma bir çıksa direkt yakalandım ben abi. Saçmalığa bak ya. Ha, burayı da kilitle de her şey tam olsun yani. Ah. Burada kilitli. Ya bu ne yani? Oyunu biz nasıl oynayacağız? Ha? Oyunu biz nasıl oynayacağız yani? Soruyorum. Heh. Abi her yeri kilitlemezsin ya. Bak bak orada bak. Evet. Şimdi arkadaşlar bizim bulmamız gereken bir tane mantar var. Bu mantarı çok hızlı bir şekilde bulup kalan görevlerimizi yapıp bölümü çok hızlı bir şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Evet, bataklıkta yetişen bir mantar arıyoruz. Onu da bulduk. Evet, harika. Ya şu suya da takılmasaydım çok daha tatlı olacaktı. Evet, mantarımızı kestik arkadaşlar. Mantarlar zehirli olabilir. Bu yüzden bunlardan uzak durun. Şimdi arkadaşlar. Ya hocam nerede gördün gene? Ya hocam ya lütfen. Aha, içeride gördüm. Benim o odaya girmem lazım bak. Benim o odaya girmem lazım. Benim o odaya girmem lazım. Buradan girsem çok tehlikeli olur. Buradan girsem çok tehlikeli olur. Şu kapıların hepsini açacağım. Aç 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 aç. O pencerelerin hepsini aç. Aç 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 aç. Ya ama sal artık ya. Daha hoca yani kaç. Ne yani bu kadar bütün oyun boyunca beni mi kovalayacaksın ya? Yeter ya. Evet, bütün evi gezdirdi bana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani benim yapacak bir şeyim yok. Evet. Şunlar da çok etkili oluyor ama onun için video izlemem gerekiyor. Ay burası değil, burası değil, burası değil, burası değil, burası değil. Ya nereden gördüm be ablacığım be abi be kardeşim be oğlum be abla. <laughs> Aha tamam, doğru oda bak. Bu doğru odadayım ya arkadaşlar. Ha tamam. Evet. Ya yakalayıcı ama yani yakalayamazsın ya. Ses geldi ya. Al onu kaç. Ya hoca geldi be. Ya git hoca. Ya son anda yakalanıyordum arkadaşlar. Tamam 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 hocam sakin hocam sakin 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 easy easy easy. Sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Kontrol altında, her şey kontrol altında. Hoca her şey kontrol altında hocam hocam sakin ol tamam bırak. Peşimi bırak peşimi bırak peşimi bırak. Ya belli biz yani uzaklaştıktan sonra artık peşimi bırakması lazım ya. Bu ne ya? Of. Şuna bak ya. Bir de şimdi oraya gider bak. Aa buraya geliyor tamam. Tekrar bütün evi dolandıracak bize. Arkadaşlar bu yapıştırıcı almamız bulmamız lazım. Yapıştırıcıyı arayacağız. Üzgünüm, yapıştırıcıyı bulmam gerekiyor. Nerede bulabilirim acaba? Tamam bir tane video izleyeceğim. Bir tane video izleyeceğim. Tamam arkadaşlar videoyu izledim. Videoyu izledim. Ve bu yapıştırıcıyı bulduk arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam çok güzel. Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Renk değiştirici, yapıştırıcı neyse işte arkadaşlar her şeyde o kadar takılmayalım. Şuradan kaçmam lazım. Hocaya yakalanmadan şuradan kaçarsam bu bölümde tamamdır. Evet harika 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 harika. Evet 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 evet. Hocamın teleportu burada hala bak bak bak. Bir önceki bölümde ya nereden gördün be hocam ya hocam ya. Hocam duvarın dışını nasıl görüyorsun ya? He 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 he. Tabii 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 tabii. Tabii tabii ken ken hocam tabii. Sen bekle sen bak. Benim buraya girmem lazım. Kilitli bura. Evet. Aldık. Tamam. Aç burayı. Tamam. Evet. Dök. Tamam iki tekerleği de döktük arkadaşlar. Tak topuk zamanı. Hadi bakalım. Ya şu hoca beni görmeden inşallah şu bölüm biter ya. Ben de şuradan seyrederim. Görür mü acaba? Görür mü? Ah görmedi tamam. Evet bakalım ne oluyor? Hocam ne yapıyorsun ya? Hocam? Hocam? Hocam araba gitmiyor mu hocam? Hocam arabayı ittiremiyor musun hocam?
Hadi hadi. Hadi hocam. Hadi hocam. Hocam insan bir tekerleğe bakar hocam, bak yapma. Yapma hocam. Hocam yapma hocam. Bak ayaklarına yazık ya arkadaşlar. <laughs> Ya koskoca hocayı ne hale soktuk ya. Tamam, barışmak istiyor bizde ama biz barışmayacağız. Arkadaşlar bölümümüz buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Farklı Scary Teacher bölümler için aşağıdaki oynatma listelerine ulaşabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.